Arduino nedir? Neden kullanılır? Arduino açık kaynaklı bir elektronik platformdur. Açık kaynaklı olması insanlarla birlikte geliştirilebilir olması ve kodlarının insanlara açık olması. Kolay kullanımlı donanım ve yazılım bileşenlerinden oluşur. Mikro denetleyici tabanlı geliştirme kartları Uno, Mega, Nano, Micro gibi Arduino I D E kullanılarak elektronik projeler geliştirir. Sensörler, motorlar, ekranlar çeşitli modellerle entegre edilerek robotik, robot kol mesela ya da I O T, nesnelerin interneti ve otomasyon gibi birçok alanda kullanılır. Örnek bir Arduino Uno kartı göstereceğim size arkadaşlar. Burası toprak hattı, dijital pinler, seri giriş, seri çıkış, resetleme butonu, seri programlayıcı. Ee, burası Arduino'nun mikro denetleyicisinin takıldığı yer. Bunu, e, bu şekilde D I P de olabilir. E, S M D'yi de takabilirsiniz. Analog girişlerin olduğu yer, analog sinyallerin, voltaj girişi, resetler, güç kaynağı ve U S B kaynağı arkadaşlar. U S B girişi bu kod atmak için U A R T'a bağlıdır genelde. Bunları anlatacağım. Şimdi klon ve normal Arduino var. İkisinin farkları var. Klon, orijinal Arduino İtalya'daki Arduino ekibi tarafından üretilir ve yüksek kalite standartlarına sahiptir. Klon Arduino kopyası denilebilir. Sokaktaki farklı üreticiler tarafından aynı entegreler kullanılarak üretilir. Kalite değişkenlik gösterilir. Fa-, bazen benzer entegreler de kullanabiliyorlar. Mikro denetleyici ve bileşen olarak orijinal Arduino'larda Atmega üç yüz yirmi sekiz P gibi orijinal mikro denetleyiciler kullanılır. Klonlar bazen daha ucuz ve daha düşük kaliteli bileşenler olabilir. Mesela Atmega üç yüz yirmi sekiz P A U gibi farklı versiyonları vardır bunların. U S B çip olarak orijinal Arduino kartları genellikle Atmega on altı U iki kullanır. Sürücüsüz çalışır. Klon kartlarda C H üç yüz kırk veya C P yirmi bir sıfır iki gibi daha ucuz U S B seri dönüştürücü sürücüleri olabilir. Bunlar için ek sürücüyü yüklemek gerekebilir. Bunların nasıl yükleneceğini göstereceğim siz klon kullanıyorsanız diye. Ki piyasadaki kartların yüzde doksan beşi klon arkadaşlar. Orijinal Arduino kalite ve Ar-Ge kalite süreçleri nedeniyle daha pahalıdır. Şu an Türkiye'de on kat daha pahalı. Klon Arduino maliyeti düşürmek için daha ucuz bileşenler kullanıldığından daha ekonomiktir. Arduino topluluk ve desteği orijinal satın alındığında resmi topluluk güncellemelerine destek olunmuş olunur. Klonda da arkadaşlar destek var artık ya. Yani Arduino orijinal klon diye bakmıyor. Forumlarda hepsinde sorunların çözümlerini bulabiliyorsunuz. Tabii İngilizce burada önemli.
Ne için kullanılır? Robotik ve otomasyon için kullanılır. Nesnelerin interneti projelerinde, sensörlerden veri toplamada, elektronik ve gömülü sistemler eğitimlerinde, medikal ve sağlık teknolojilerinde, sanat ve etkileşimli tasarımlarda, endüstriyel uygulamalarda kullanabilirsiniz. Bir örnek proje gösteriyorum size şu anda arkadaşlar. Burada mesela toprak nemine göre e, toprağa su ekleyen bir motor var. Tabii bunun borusunu bağlamamışlar, su borusunu. Nem sensörü var ve burada nem oranını gösteren bir L C D bağlamış. Onu da bağlamamış sanırım. Bu, şey, bu örnek olarak gösterdim. İkinci örnek proje, burada ultrasonik mesafe sensörü kullanmış. Mesafe sensörüne göre L E D'ler yanıyor olabilir. Elimizi yaklaştırdığımızda bir L E D yanıyorken, beş L E D yanıyorken elimizi uzaklaştırdığımızda bir L E D yanıyor gibi. Bu şekilde mesafe sensörü olabilir. Örnek proje üç olarak biraz daha zor bir proje, robotik kol yapmış. Arduino'yu bu şekilde genel manada kullanabiliyoruz arkadaşlar. Sunumum bu kadar.